Arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün size Türkiye'nin yükseliş sürecinin resmen başladığını anlatacağım. Hem astrolojik verilere hem de kadim İslami bilgilere dayalı bir çözümleme olacak bu. Ama şunu baştan söyleyeyim. Bu videoda hiçbir gezegenin derecesini, hiçbir burcun adını, hiçbir açının teknik detayını anlatmayacağım. Çünkü bana gelen mesajlarda şu söyleniyor. Hocam, Merkür şu dereceye <laughs> geçti, Venüs bu açıyı yaptı diyorsunuz ama biz bunları anlamıyoruz. Lütfen doğrudan ne olacağını ve ne hissedileceğini anlatın. İşte bu video tam da bu talebe göre anlatacağım arkadaşlar. Gökyüzünün anlattığını sadeleştireceğim, özünü süzeceğim ve özle konuşacağım arkadaşlar. Ve şimdi çok önemli bir yere geliyoruz. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin işaret ettiği büyük bir sır var. Diyor ki bu topraklarda Osmanlı'dan sonra 100 yıl sürecek bir duraklama yaşanacak. Ardından kurulacak yeni devlet Osmanlı'nın 10 katı kudretli olacak. Bu söz bir kehanet değil, bir keşiftir. Bu toprakların kaderine yazılmış bir dönüşümdür. Ve işte o dönüşümün tam eşiğindeyiz. Kimse gürültü koparmıyor. Kimse anlamıyor belki ama gök uyanıyor, toprak kendini hatırlıyor. Millet ise yeniden hizaya geliyor. Bu videoda size ne olacağını, nasıl hissedeceğinizi, hangi alanda yükselişin başlayacağını anlatacağım. Ekonomiden maneviyata, siyasetten halkın ruhuna kadar hepsini. Astrolojik veriler arka planda olacak ama size sadece sonuçlarını sunacağım. Anlayanlara bir işaret, hissedenlere bir yoldaş olsun diye. Şimdi başlıyoruz. Bazen bir millet susar. Ama bu sessizlik bir yenilginin değil, bir hazırlığın habercisidir. Bütün gözler başka tarafa bakarken kader perde arkasında taşları yerleştirir. Ve sen sanırsın ki bu ülke bir daha ayağa kalkmaz. Oysa sadece başını eğmiştir. Kıyamdan önceki secde gibi. Herkesin çöktüğünü sandığı an aslında göklere en yakın olduğu andır. İşte biz tam oradayız. Zaman dediğin şey çizgisel bir ilerleyiş değildir. Bazı dönemler vardır, bir asra bedeldir. Bazı aylar gelir, kaderi döndürür. İnsanlık tarihine bak. Musa'nın asası bir anda denizi yarar. Yusuf'un zindanı bir gecede saraya döner. İbrahim'in ateşi bir anda bahçeye dönüşür. O anlar azdır ama özdür. Şimdi o özden geçiyoruz. Gözümüzün önünde olan değil, gözümüzün arkasındaki hakikati görebilenler fark edecek bu dönüşümü. Bize ne olduğumuzu unutturdular. Ama unutanlar bile bir gün hatırlar. Çünkü bu toprakların hafızası toprak altına gömülmez. Şimdi bu milletin alnına düşen gölge aslında güneşin yaklaşmakta olduğunun işaretidir. Kalbi kırılanların duası, Hakkı çiğnenenlerin ahı ve gece boyu secde bekleyenlerin sabrı artık göğe yazıldı ve gök hiçbir kelimeyi boşa yazmaz. Yarın sabah farklı olacak demiyorum. Ama bazı sabahlar olur ki bir milletin kaderiyle birlikte uyanır. İşte o sabaha doğru gidiyoruz. Kimsenin görmediği bir yerden, kimsenin beklemediği bir sesle, kimsenin tahmin edemediği bir güçle. Herkes dünyada başka hesaplar yaparken kader burada kendi planını işletiyor. Ve bu plan adaletle terbiye edilmiş bir milletin yeniden doğruluşuna işaret ediyor. Burası hala o ilk ezanın yankılandığı yer. Burası hala toprağın altında gömülenlerin göğe yükseldiği yer. Bu toprak ihaneti de gördü, dirilişi de. Ve şimdi dirilişe daha yakın. Çünkü bütün yük omuzdayken omuz çökmez. Bilakis güçlenir. Unutma, Allah bir milleti yeniden ayağa kaldıracaksa önce onun dizlerini yere indirir. Ki kalkışı büyük olsun diye. Her şey rakam değil. Bazen bir milletin rızkı duayla artar. Kuruşu sayan anaların sabrı, bekleyenlerin iç geçirişi, umut etmeyi bırakmayanların sessiz tevekkülü vardır bu topraklarda. Ve o tevekkül şimdi kıpırdanıyor. Çünkü rızık gökten iner ama yeryüzünde bir adresi vardır. Şimdi o adres yeniden açılıyor. Paranın yönü değişmez. Dua edenin yönü değişir ve yönünü kıbleye çeviren bir halkın rızkı da peşinden gelir. Bugün pazarda etin fiyatını konuşan yarın kendi pazarını kuracak. Bugün borç içinde dua eden yarın duasıyla başkasını borçtan kurtaracak. Çünkü bolluk parayla başlamaz, gönülle başlar. Ve bu milletin gönlü uzun süredir kurak kaldı. Artık içten içe bir şey filizleniyor. Belki kimse görmüyor ama ben duyuyorum. İnsanlar hala yorgun, hala kırgın. Ama bu yorgunluğun içinden bir direnç çıkıyor. Nefes nefese kalmış bir halkın içinden bir nefes oluyor. Yeter artık. Toprağın altına düşen her gözyaşı rızık olarak geri döner. Bu ülkede yıllarca alın teri döken ama emeği değersizleştiren milyonların sabrı şimdi silkiniyor. Bir millet uyanırken önce geçim derdinden uyanır. Çünkü geçimi olanın vakti olur. Vakti olanın aklı olur. Aklı olanın duası olur ve duası olanın kaderi değişir. Şimdi o değişimin eşiğindeyiz. Bazıları hala anlamayacak. Diyecekler ki dolar düştü mü? Enflasyon mu bitti? Bilmezler ki bazen düşmeyen dolar değil, Diz çöken bir milletin kalkışıdır esas olan. Bazen biten enflasyon değil, umutla açılan bir çarşıdır. Çünkü çarşıda mal değil, bereket satılır. Bereketse yalnızca görünmeyene inananların elinde çoğalır. Bu yüzden bir sabah olacak. Esnaf dükkanını açarken kalbinde bir hafiflik hissedecek. Bir anne pazardan dönerken ilk kez ihtiyaçtan değil, niyetten alışveriş yapacak. Bir baba çocuklarına bakarken gözlerindeki çaresizliği değil, dirilişi görecek. Ve o gün herkes fark edecek. Rızık gökten yağmur gibi iniyor ama kimse fark etmiyor. Fark edenler ise susuyor. Çünkü asıl zenginlik konuşmadan anlaşılabilmekte. Bu millet şimdi konuşmadan yükseliyor. Bazı ülkeler bağırarak büyür. Bazıları susarak hızlanır. Biz hep sustuk. Konuştuğumuzda yanlış anlaşıldık. Sustuğumuzda unutanlar oldu. Ama biz ne bağırdık ne de unuttuk. Çünkü bu topraklar her çağın bir sesini içinde taşır. Ve o ses şimdi yeniden yankılanıyor. Duymak isteyen için değil, duyacak kulakları Allah'ın açtığı insanlar için. Kader bu milleti hep sınırda tutar. Haritanın kenarında doğduk, kenarda büyüdük ama artık o kenar büyüyor. Çünkü sınırlarda bekleyenler bir gün merkeze geçer. Ve şimdi merkez kayıyor. Kimseye haber vermeden, sansasyon yapmadan, kendi yolumuzda ama kararlılıkla. Artık gözümüz batıda değil, gözümüz gökte, gönlümüz doğuda, ayağımız kendi toprağında. Silah sesi duymuyorsan barış zannedersin ama bazen barış sessizliğin arkasında değil, hazırlığın içindedir. Bir millet artık savaşa değil dengeye hazırlanıyor. Bilgisayar başındaki çocuklar artık sadece oyun değil, yazılım kodluyor. Dağın eteklerindeki işçiler artık sadece maden çıkarmıyor, uydu parçası döküyor. Dışarıdan bakanlar anlamıyor. Zannediyorlar ki hala sadece sabanla ekip biçiyoruz. Oysa biz şimdi kod ekiyoruz. Drone'la, uyduyla, zekayla sessiz bir devrimin tam ortasındayız. Bir milletin gücü sadece ordusunun sayısıyla ölçülmez. Kalbiyle savaşan bir halk varsa onu hiçbir strateji çözümlenemez. Biz o halkız ve artık kimseyle savaşmadan kendi alanımızı koruyarak büyüyoruz. Haritada bir ülke olarak değil, haritanın oyununu değiştiren merkez olarak yeniden doğuyoruz. Kimse görmüyor diye sanma ki olmuyor. Asıl büyük şeyler görünmeden olur. Yakında bir sabah dünya haritasına bakan birileri Türkiye'nin rüzgarını hissedecek. Haritanın şekli değil, akışı değişecek. Çünkü bu milletin kaderi şekil çizmek değil, yön vermek. Ve yön artık buraya dönüyor. Kimseye meydan okuma, kimseyi taklit etmek yok. Biz sadece hatırlıyoruz. Nerede durduğumuzu, kim olduğumuzu ve ne taşıdığımızı. Bu hatırlayış askeri bir strateji değil, kaderi bir geri dönüş. Ve şimdi o eşiğe geldik. Sınırlar büyümeden önce ruh genişler. O ruh büyüyor.
Gönülde başlar, gövdede devam eder. Sonra toprağa yayılır. Şimdi o yayılmanın içindeyiz. İnsanı yoldan çıkaran şey çoğu zaman dışarısı değildir. İçeride bir şey bozulur, dışarıdaki dağ da yıkılır. Şimdi bu milletin içinde onarılmaya başlayan bir yer var. Kimse oraya ışık tutmadı. Ama karanlık da orayı bulamadı. Çünkü bazı yerleri Allah kendisi korur. Kalbin tam ortasında duran o bilinmeyen yer şimdi kıpırdıyor. Yıllarca bu halkın kalbi çalındı. Reklamlarla, dizilerle, vaatlerle ama en çok da unutturularak. Her şeyi öğrendik, kendimizi unuttuk. Şimdi kendini hatırlayan bir gençlik yetişiyor. Ne tam dindar, ne tam seküler, ne batıcı, ne doğucu. Ama içinde bir acayip dürüstlük taşıyan, eğilip bükülmeyen bir damar. Onlar ne sağcı ne solcu. Onlar sadece haklı olmanın ne demek olduğunu bilenler. Ve işte bu damar ve bu milleti yeniden diriltecek olan damar. Camiler dolmadan önce gönüller dolacak. Tesbih eline geçmeden önce kalbi titreyecek. Hocalar değil, yaşanmışlıklar anlatacak hakikati. Herkesin her şeyi bildiği bir çağda hiç kimsenin konuşmadığı bir yerden hakikat yükselecek. Bu topraklar sesi az ama tesiri büyük insanların vatanıydı hep. Ve şimdi o sesler geri geliyor. Evliya türbelerine değil, evliya ahlakına ihtiyaç var artık. Dua eden çok ama dua olan az. Şimdi dua olan insanların çağı başladı. Gittiği yerde huzur bırakan, konuşmadan anlatan, bakınca hatırlatan bir nesil doğuyor. Kimse onları sahnede görmeyecek belki ama perde arkasında kader onların eliyle yazılacak. Bu milletin asıl gücü tankı değil, gönlüdür. Kurşun geçirmez zırh değil, sarsılmaz merhametidir. Çünkü bu topraklarda sabır savaşçıdan daha büyüktür. Kanaatkar bir kadın komutandan da güçlüdür. Bu yüzden ne tank sesleriyle yükseliriz ne de alkışlarla. Biz ancak secdeyle büyürüz ve artık o secde geri geliyor. Bazen bir milletin ruhu susar ama unutmaz. Şimdi susanlar hatırlıyor ve hatırlayanlar sessizce hizaya geliyor. Namazdan önce niyet gerekir. Devrimden önce tevbe gerekir. Bu milletin niyeti değişti ve niyeti değişen bir halkın kaderi değişir. Artık eller sadece dua için kalkmıyor. Eller kalbin hizasına geliyor. Bu hizalanma görünmüyor ama gökyüzü onu çoktan kaydetti. Bazı liderler seçimle gelmez. Çağrıyla gelir. Sandıktan çıkmaz. Halkın kalbindeki sızıdan doğarlar. Çünkü bir milletin kaderinde sadece yönetecek biri değil, taşıyacak biri gerekir. Şimdi o taşıyıcının adımları duyulmaya başladı.
Henüz ortada yok belki. Belki adı bile bilinmiyor ama halkın kalbinde bir boşluk var. Ve o boşluk onu çağırıyor. Bu çağrı siyasi bir çağrı değil, kaderî bir yankıdır. Her çağda vardır bu. Bir halk bittiğinde, dağılmaya yüz tuttuğunda bir ses çıkar. O ses önce sessizdir. Sonra bir cümle olur. Sonra bir adım, sonra bir duruş ve sonra binlerce insanın içinde kendini bulan bir halk. İşte şimdi o süreç başladı. Bu milletin içinde bir lider değil, bir ruh şekilleniyor. Ama bu yükseliş kolay olmayacak. Çünkü bu millet sadece yükselmekle sınanmaz. Taşıdığıyla da imtihan olur. Ne zaman ki ayağa kalkar hemen bir sınav gelir. Bazen içeriden, bazen dışarıdan. Ama en çok da kendi içinden. Çünkü gerçek diriliş kendi içindeki çürümeyle yüzleşmektir. Şimdi bu millet aynaya bakıyor. Güçlü yönlerini değil, zayıf yanlarını görüyor. Ve bu zayıflıklar artık bir mazeret değil, bir meydan okumaya dönüşüyor. Yakında herkes fark edecek, gözle görülmeyen bir denge değişiyor. Konuşanlar susuyor, susanlar konuşmaya başlıyor. Önemli olan ne söylediği değil, kim tarafından söylendiği olacak. Kalbiyle yürüyen, sözüyle değil, haliyle etkileyen birileri çıkacak. Onlar ekranlarda değil, sahada olacak. Onlar alkışla değil, dua ile taşınacak. Ve belki adları geçmeyecek ama izleri kalacak. Türkiye yükseliyor demek kolay ama bu yükselişin bedelini bilen az. Çünkü bu yükselişin içinde hem bir sancı hem de bir secde geçiyor. Sancıyı taşıyan sabredenler, secdeyi bilenlerdir. Şimdi o bilenlerin vakti yaklaşıyor. Bazı milletler zamanla büyür. Bazı milletler ise bir gecede. Ama her büyüyen milletin önce içi büyür, kalbi genişler, affı artar, şükrü çoğalır. Türkiye şimdi içini genişletiyor. Ve içi genişleyen bir milletin adımları da büyür, sesi de gölgesi de. Sevgili kardeşim, bu senin hikayen. Bu toprakta doğdun. Bu bayrağın altında ağladın. Bu millete ait olduğunu bazen unuttun belki ama şimdi hatırlama vakti. Bu yükselişin bir seyircisi olma. Sen de içinde ol. Çünkü bu kez sadece bir ülke değil, bir kader ayağa kalkıyor. Ve kader hazırlıklı olanı sever. Sen hazır mısın?